Hadi bay bay.
Başladı. Selamünaleyküm YouTube dünyası. Merhabalar. Yine bir perşembe hafta sonu. Babacığım şöyle güzel bir duayla başlayalım mı? Ee, bugün ondan sonra güzel konuşmalar yapalım bakalım. Dediklerimiz anlaşılsın. Boşlukları Allah doldursun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiye el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve ashabihi ve ecdadihi ve valideyhe ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Canlar tekrardan hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Ee, böyle niye güldüm diye düşünebilirsiniz de ekrana doğru bakarken ortalık biraz aydınlık olduğu için benim yüzüm bana yansıdı. Kendimi gülünce, görünce biraz gülümsedim yani. Ama tabii sizleri de gördüm. <laughs> Şaka yapmıyorum. Gerçekten de o yüzden güldüm. Şöyle gözümü gördüm ekranda. Ama yani bugün böyle bir efkar perdesine bürünecek gibiyken kendime şu soruyu sordum. Ne yaptın lan bugün? Tarzında biraz sert bir şekilde soruya başlamaktan ziyade dur dedim bari şu soruya bir cevap vereyim. Ne yaptın lan sorusuna güzel bir cevap verdim. Harbiden de bugün uyandım. Kafama göre takıldım sabahleyin. Ondan sonra işe gittim. İnsanların bana ihtiyacı olduğu bir şey. Ondan sonra babacımla konuştum. Sonra güzel yemek yedim. Şimdi perşembe muhabbeti falan. Hani yapmam gereken şey doğrultusunda böyle fiziksel bir şey yapmamama rağmen aslında genel amaçta doğru yöne doğru bir yani güzel insan olmak konusunda doğru bir yere doğru adım attım. Şimdi bu kaçamak mı yapmam gereken şeylerden değil mi? O da tartışılabilir de. Asıl bugünün soru şeyi e, konusu bütünlük.
Şimdi geçen onu düşündüm. Bütün diye bir şey varsa şu an içinde olduğun hal bütünden ayrı bir hal olamaz. Akılda bir tekrar ettik, mantıklı geldi mi? Yani tümden gelim tüme varım. Gestalt. Gestalt mıydı o adamın adı? Felsefecilerden. Şeye çok e, mesela Batı bilimi yani tıbbın ilerlemesinin güzel yanı tıp çok şey yaptı. Böyle ne oldu? Çok özelleşti. Çok spesifik oldu mesela. Adam beyin doktorunun nöronlarının sinapsının doktoru. Hani e, diğer insan bilmem nenin bilmem nenin başka bir şeyinin doktoru. Şimdi tamam, e, küçük yani mercek altında her şeyi çok iyi anlıyoruz. Ama bir de bütünlük var. Şimdi e, tıbba niye getirdim? Yakın zamanda birkaç tane yeni müşterim bana sürekli şeyleriyle gelmeye başladılar. Ee, D S M beş tıp defterindeki teşhisleriyle gelmeye başladılar. Ben şuyum, ben buyum diye. İşte benim bilmem ne bozukluğum var, benim bilmem ne işte düzensizliğim var falan, değişik karakterler. Ve bu hikayeleri insanlar anlatırken hani benim bir halim şu şöyle yapıyor. Sanki o hal senin bütün halinden çok farklı bir hal. Yani o o sadece işlenmemiş ya da işte Jung'un deyimiyle entegre edilmemiş bir parça. Ama hani o tümevarım şeyinde de metodunda da hani küçük bir yapıda bunu görüyorsak bu büyüğün nasıl bir etkisi olabilir diye de düşünme anal şeylerinin katmanlarının dahilinde düşündüğüm zaman yani şu anki sen olmak istediğin senden gayrı değilsin mentalitesi ortaya çıkıyor. E o zaman diyeceksiniz bunu niye konuşuyoruz? Bunu meramdan soruyorum. Yani biz hala niye ağlıyoruz insan olarak? Yani şu an içinde yaşadığımız şey mesela ağlama hali bile aslında o, o bütünlüğün bir parçası. Hani bu nereye doğru gidiyor? Bir, bir, bir kadar aşama daha götürsem bunu. Yani tatminsizlik hali bile o bütünlüğün bir parçası. O zaman biz burada ne yapıyoruz? Çok güzel bir yere gitti. Kübra Hanım, cevap bekliyorum.
Evet hocam, biz buraya niye toplandık peki o zaman?
Çok sinir bu yani. Ha, oldu şimdi. Evet. İşin güzel yanı mesela ben bugün at- atletimle geldim.
O zaman
Mesela rahat geldim. Dersten çıktığım gibi geldim. Ve de hani bu da bütünün bir parçası mı şimdi?
O da bütünün bir parçası. Tı, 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 tı. Uzaklaştırın.
Daha ses gelsin.
Hocam bazı teknik sıkıntılardan dolayı tam adapte olamadım. Konuşursa o hoparlörün açık.
Ha bak bak.
Güzel. Çok güzel bir noktaya değindiniz Kübra Hanım. O zaman e, bence sıkıntı şu, problemi bulamamak. Bir de şöyle bir şey var işte, e, bir otostopçunun Galaksi Kılavuzu diye bir kitap var. Orada şey diyor. Doğru soruyu bulmak önemli diyor insanın bir şeyleri anlaması için. Yani hani cevap bu. Mesela cevap biz buradayız. Cevap bugün. Cevap şu an. De- cevap bu şekil. Ama soru neydi? Hani sen sen ruhani halinde sana ruhani halinde bir soru soruldu.
Bence de soru sormayı bilmiyor. Yakın zamanda yeğenim Zeynep'e de öyle.
Tamam mı? Cevap da buydu.
Hı.
Şu an. O soru neydi?
Hangi soru? Genelde bu tutar ya. <laughs> Felsefi şeyler. Hani hangi kalem, hangi bardak?
Şimdi soru kendi içerisinde bir soru değildir. Soru bir ifadedir.
Evet.
Bunu mef'ulüyle de çekersek bence tam aa, sündürme yapmış oluruz.
Zehra Hanım konuşacakmış hocam.
Lütfen bir, bir şekilde ayarlayın artık onu. Bir kere konuşsun.
Merhabalar. Abdülvahit yerinden.
Lar, lar.
Ay gerçekten yankı yapıyor mu şu an?
Hayır.
Olması lazım. Tamam. Yani normal insan davranışı veya normal insan tanımının iyice daraldığı bir çağda yaşıyoruz. Senin de dediğin gibi. Yani her her e, davranış, her duygu bir teşhis meselesi oldu. E, o yüzden de herhangi bir halimiz, öfkeliyiz. Mesela işte birisi bize haber vermeden bir konseri iptal etti diyelim. Orada yaşadığımız öfkeye bile öfke problemi gözüyle bakıyoruz. Yani hiçbir bir davranışımız normal değil. Yani böyle bir durumda insan öfkelenemez mi? O yüzden de e, artık kendimize bir bütün olarak bakamaz olduk. Senin geçenki paylaşımın da hatırlattı aslında bana bu söylediğin. Yani kendine bir bütün olarak baktığında, kendinin bazı hallerini dışladıkça, bu ben değilim, bu ben değilim deyip dışladıkça aslında o bütün haline ulaşamıyorsun. Ha, aslında daha önce konuşmuştuk senin şey çalışmalarda. Hani bu senin sesin değil, işte aklındaki otoritenin sesi. Evet, onu ayıkladın gitti. Ondan sonra işte küçüklükteki öğretmeninin sesi, okey, onu ayıkladık gitti. Ama yani kişinin kendi bütün olan beni, asıl ben kim sorusunu ararken birçok parçamızı dışlıyoruz. Yani bir günde tembel geçebilir. Bir günde hiçbir şey yapmadan geçebilir. Bir gün aşırı hırslı ve takıntılı geçebilir. Yani buna bütün olarak bakmadığımız sürece o bütünlüğe ulaşmamız, benlik bütünlüğü denilen e, o vahdeti vücuta belki de hani biraz da şey olarak manevi olarak bakarsak vahdeti vücut. Ama psikolojik olarak bakarsak benlik bütünlüğüne ulaşmamız biraz zor. Çünkü her şey bir teşhis meselesi oldu şu an. Normal insan tanımı iyice daraldı.
Her bir şeyi biliyoruz artık yani.
Bu kadar analiz, yani çok e, analitik bir beynim var. Evet. Çok aşırı derecede lineerleştirip kategorize ediyorum. Evet. Ama bu özelliğimi artık insanlara ve insan davranışlarına değil, daha işe yarar yerlere yönlendirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten insana öyle küçük bir şey olarak, bir piksel parçası gibi bakamayız. Yani çok daha büyük. Hani şey denilir ya e,
Hocam bir şey daha söyleyecektim.
heh,
Ee, herkesi analiz eden, herkesi şey yapan insanlar aslında iyileş. <laughs> Abdülhamit hocam niye gülüyor?
aklıma bir şey gelmiş.
Ya, ya bu analiz kelimesi çok garip bir kelime de İngilizce'de, o o yüzden.
İyileş. Hani
İncelemekte.
ha, bilemiyorum işte herkesi analiz eden, beyni sürekli şey yapan, hani insanları analiz eden insanlar aslında iyileşmekten kaçan insanlarmış. Bilinçaltları hep böyle başkalarının eksiklikleri, başkalarına tanı koyarak, başkalarının travmalarıyla o kadar çok kafa yorarlarmış ki asıl iyileşme noktası kendilerinden kaçmak içinmiş. Bazıları da bu şekildeymiş hocam. Bunu da dipnot olarak eklemek istedim.
Ya olayı anlayıp kurtulmaya çalışıyoruz.
Ya da çalışıyorlar terbiyesiz insan. Anlayıp kurtulunmuyor ama maalesef anlayınca kurtulunmuyor. O yüzden bu herkes her şeyi o kategorileştirme. Bir de bir güven meselesi. Siz konuşurken aklıma şey geldi. Amigdala bilgisayarı geldi. Bunu da ben söylüyorum ya. Amigdala bilgisayarı ne diye Google'a yazarsanız öyle bir şey yok. Öyle bir bilgisayar yok. Amigdala beynin bir parçası. Arada bir şöyle kollarım kadraja giriyor da e, aklım şey yapıyor, karışıyor. Normalde aklım hiç karışmaz ama yani. Diyorlar ki çok narsistsin. Diyorum bütünüm.
Beni bütün kabul et.
Dikkatimi dağıtmayın kollarım. Ne diyordum?
Analiz dedi.
Şey, amigdala bilgisayarı.
Amigdala diyorum. Aynen. Bu amigdala olayını, çünkü amigdalanın en önemli şeylerinden bir şeyi de e, rollerinden biri de paternleri. Patern ne demek patern?
Ee, örnek.
Örnek. Örnekleri şey yapma, kategorileştirme sürekli. Böyle bakıyor. Ha diyor bu böyleyse bu böyle. Hemen o şeye çok yakın.
Çok kabaca düşün.
Aynen hani şey gibi radar gibi görüyor.
İlk görüş
Radar mesela nasıl görür?
yani amigdala Vahit duygusal
Buyur yavrum.
karaltı olarak,
Amigdala'da.
radar karaltı olarak görür.
Aynen aynen aynen.
Amigdala beynin bir duygusal için e, çok böyle aklına ilk gelen şekilde görüyor. Mesela işte e, tüylü bir şey görüyorsun, aman kesin faredir diyor. Yani onu inceleyeyim bir bakayım nasıl hareket ediyor diye o e, beyin korteksi gibi davranmıyor. İlk aklına gelen şey fare ise zaten amigdala şey gibi e, mutfaktaki duman dedektörü var ya, onun gibi davranıyor. Dumanın nereden geldiği, kokusunun nasıl olduğuna bakmadan direkt yangın alarmını çalabilecek pozisyonda bir organ. Yani belki de komşu kızartma yapıyordur, bilemiyoruz yani, ya da sigara kokusudur. Ama amigdala biraz dediğin gibi direkt böyle bir karaltı şeklinde görüyor ve tehlike çanlarını hızlı bir şekilde çalabiliyor yani.
Aynen öyle. Dumanla buharın arasındaki farkı da bilmiyor.
Evet.
Vay gidi vay. O zaman bu amigdalayı rahatlatmanın en güzel yolları nedir? Kübra Hanım söylesin: sessizlik.
Sessizlik meditasyonu yirmi dakika.
Vücutta, vücutta boşluk yaratacağız. <laughs> Bir susacağız bir yirmi otuz dakika.
Yok, bence e, amigdalayı nerede olduğunu hissetmemiz lazım. Tamam mı? Burada eklenilecek, çıkartacak, dahil edilecek bir şeyler var mı? Söylemek istediğiniz, ifade etmek istediğiniz. Hacı Ahmet Beyciğimden, babacığımdan bir dokunuş var mı burada? Babam da tişörtünü çıkartmaya gitti herhalde. O da gösterecek kolları.
Yemek yiyorum ben.
Afiyet olsun bir tane. O zaman mikrofonları kapatıyoruz ve meditasyon yapıyoruz gençler. Yaslan geriye. Yok, sessizlik meditasyon değil gerçekten de. Şimdi bu sefer vücuda dışarıdan gelelim. Yani bazen içeriden dışarıya çıkıyoruz, bazen dışarıdan içeriye. Şimdi bulunduğun yer dünya. Tamam mı? Koskocaman bir dünya. Yaklaşıyorsun böyle sanki National Geographic belgeseli gibi ya Discovery Channel gibi. Yaklaşıyorsun böyle Türkiye, olduğun ülke. Yaklaşıyorsun böyle olduğun şehir. Biraz daha yaklaşıyorsun, olduğun mahalle. Biraz daha yaklaşıyorsun, olduğun ev. Biraz daha yaklaşıyorsun, olduğun kişi. Tam girme içine. Kendi derinin, elbiselerinin etrafındasın. Elbise işte, saç tipleri, omuzlar, göğsün önü, arkası, sırttan aşağı in. Bakıyorsun bacaklar yerinde, dizler yerinde. Vücudun halini bir gör. Böyle ağır mı? Yoksa böyle suda yüzüyor gibi mi? Yoksa böyle havada uçuyor gibi mi? Nefesinin haline bir bak. Burun delikleri rahat, göz kapakları ağır. Şimdi bu bedenin içine doğru bir gireceğiz. Ama sadece kafasına bakalım, tamam mı? En üst kısmına bakacağız. Şimdi saç diplerinin olduğu yerleri hisset. Kulak eklemlerinin, o kulak şunlarının olduğu yerleri hisset. Kulak memeleri.
Böyle bütün yüzünün derisini hisset mesela. Kaş dipleri, iki kaşın arası. Aklında böyle içeriden hissediyorsun burun, böyle Adem elmaları. Sonra çenenin ucu, alt dudak, üst dudak. Ama böyle dudaklardan içeriye girmiyorsun. Aşağıya doğru hala derideyiz. Yüzün derisinde, çene kısmında. Yavaştan enseden uza yukarıya doğru, başın üstünden. Alın. Şimdi içeriye nasıl gireceğiz diye bakarken mesela gözlerden girebiliriz. Gözlerden o optik sinirinden gözlerin topundan içeriye doğru git. Beyninin tam arkasındaki arka duvar simsiyah. Ondan sonra tabii içeride beyin. Burundan giriyorsun. Böyle derin bir nefesi hissettiğinde ya da kokuyu aldığında burundan o ovüler mi denilen sinirlerden yukarıya doğru beyin köküne. Başka nereden girebiliriz? Ağızdan girebiliriz. O dildeki e, tat pulcukları mıydı? Onları hisset. Dilinin içinde, ağzında tat alan, mesela ağzında tatlı hayal et. Bak ağzında dilden tatlı hayal edince beyine doğru gidiyor. Mesela tuzlu, ekşi herhangi bir tat hayal ettiğinde ya da doku hayal ettiğinde o ağızdaki sinirler alıyor bunu beyne götürüyor. Çık beynine doğru. Bir de kulaktan girebiliriz. Kulak zarlarını hisset. Ses duyduğunda kulak zarları hafiften titriyor. O titreşimi hisset. Şimdi o titreşim yavaştan o kulak sinirlerinden beyne doğru gidiyor. Yanlarından yukarıya doğru. Şimdi bütün vücudunu hissediyorsun. Bütün vücudun sinir sisteminle beraber mesela ayaklardan, avuç içlerinden, dizlerden, dirseklerden, kalçadan, omuzlardan, kuyruk sokumundan, bütün omurgandan beyne doğru geldin. Şimdi beynin etrafındasın. Mesela bir sağ lobu hisset, bir sol lobu hisset. Sağ lob, sol lob.
Sağ lob, sol lob. Şimdi beynin tam ön kısmını hisset. Beyin böyle bir yağ dokusu gibi suyun içinde, hani böyle denizde yatarsın da su seni taşır ya. Beynin de aslında beyin sıvısının içerisinde böyle e, süzülür durumda. Bu beynin süzülmesini bir hisset. Beynin dış çevresi kafatasına doğru rahatlasın. İçinden dışarıya doğru rahat, sanki böyle yoğun bir sıvıda süzülüyor. Şimdi beyninin içini ya da dokularını hissetmeye başladıkça her şeyin aynı hissetmediğini gözlemlemeye başlıyorsun. Mesela beynin içindekine odaklanmaya başladığın zaman bir kalp atışı gibi bir atış, bir damar atışı gibi bir atış var mı? Böyle bir akış var mı? Ya da böyle bazı yerleri daha aydınlık, bazı yerleri daha karanlık mı? Bu beyin kendi içerisinde nasıl hissediyor ya da nasıl hareket ediyor? Şimdi giriş kanallarını rahatlat. Gözlerin rahat, burnun rahat, ağzın rahat, bütün derin rahat, kulakların rahat. Ve beynin sağ lobuna doğru biraz daha odaklanmaya başlıyorsun. Sanki odaklandıkça içerideki hareketlenme değişiyor biraz. Sağ lobunun ortasına doğru gittikçe böyle sanki biraz daha aktif bir bölge var. Bunu hiç bilmiyorsan bu baş ağrısına benzer bir sen bir his. Sanki böyle ense kökünden sağ lobun ortasına mı gidiyorsun? Ya da kulak zarlarından sağ lobuna mı gidiyorsun? Bir şekilde sağ lobun yoğunluğunu azalt. Mesela beyninin içine böyle bir sabah yeli gibi, bir meltem gibi beyninin içine nefes alabilir misin?
Şimdi beyinde oluşmuş enerjiyi biraz daha ışıklandırarak, biraz daha ferahlandırarak sanki burada bir enerji toplanmış ve bunu asansörle aşağı indiriyoruz. O yoğunluğu ilk başta kafanın arkasına doğru götür. Sanki bal böyle kıvamıyla akar ya, beyninin köküne doğru, soğancı beyin köküne doğru, beyinciye doğru aksın. Şimdi ensenden, omuriliğinin içinden, boğazından, yavaştan sanki böyle omurgadan aşağıya doğru, sırttan aşağıya, böyle belden aşağıya, böyle kuyruk sokumundan aşağıya, dizlerden, ayak bileklerinden ve ayaklarından aşağıya doğru bir rahatla. Nefes al ve nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Yavaştan kendine doğru geliyorsun. Parmak uçların, ayak parmakların, nefesin. Şöyle vücudunu, zihnini barındırması için vücudunu, zihnini barındırması için daha güzel bir yere haline getirip yavaştan bugüne tekrar geliyoruz.